Elinde üç sembol var. Kim olduğunun sırrını çözmeye çok yakınsın artık. Ama son bir parça daha var, masanın üzerinde duruyor. Karmaşık bir güneş saati bulmaca kutusu.
Evet.
Bugün işte bu kutunun şifresini çözeceğiz ve seni gerçeğe bir adım daha, belki de en büyük adımı attıracağız.
Aynen.
Jinzhou'ya dönüyoruz. Dostların Chixia ve Yang Yang'ın yanına ama uyarayım, bu sadece bir başlangıç. Çünkü kutunun işaret ettiği yer Jinzhou'nun en derin sırlarından birini saklıyor. Büyük kütüphane. Peki o kapıların ardında cevaplar mı var yoksa çok daha tehlikeli yepyeni sorular mı? Hadi bu işin derinine inelim.
Jinzhou'ya döndüğün gibi hemen Chixia ve Yang Yang ile buluşuyorsun. Masada tabii ki son zamanlarda yaşadıklarım var. Desorok yaylalarındaki maceraların, Küçi köyündeki bulguların.
Ve tabii ki Scar, o tehlikeli adamla yüzleşme anı.
Kesinlikle. O yüzleşme sayesinde Fractsidus adında bir grupla tanıştım.
Evet, Fractsidus. Chixia onlara kısaca kaçıklar diyor ama e, bu tanım işi biraz basite kaçmak gibi oluyor, değil mi? Anlattıklarından anladığım kadarıyla bunlar öyle sıradan serseriler değil.
Değil, kesinlikle değil. Ve işte bu onları basit serserilerden ayırıyor. Felsefeleri herkesin bir rezonatör olma hakkı var cümlesi yani. Bu aslında bu dünyadaki derin bir eşitsizliğe işaret ediyor.
Hı hı.
Demek ki rezonatör olmak o kadar büyük bir güç, o kadar büyük bir statü ki insanlar bunun için Yang Yang'ın korkunç eylemler diye tanımladığı o deneylere ya razı oluyor ya da bunları başkalarına yapıyor.
Anlıyorum.
Bu sadece saf bir kötülük değil. Bu aynı zamanda çaresizliğin ve hırsın bir ideolojiye dönüşmüş hali.
İşte bu çok daha tehlikeli bir motivasyon. Ve bu ideolojinin de en bilinen yüzü Scar. Yang Yang'ın onunla olan dövüşün hakkındaki o gözlemi beni çok rahatsız etti.
Evet.
Seni öldürmeye çalışmıyor gibiydi, hatta yumruklarını çekiyordu diyor. Bu ne demek? Yani bir düşman neden en büyük avantajını, öldürme gücünü kullanmaz ki? Bu bir test miydi? Yoksa benden canlı olarak istediği bir şey mi var?
İşte bu sorular Scar'ı anında çok daha karmaşık bir karaktere dönüştürüyor. O sadece bir engel değil, senden bir şey isteyen bir gizem. Ama bu sorular şimdilik beklemek zorunda. Çünkü önünde çözmen gereken somut bir şey var.
O güneş saati bulmaca kutusu.
Aynen öyle.
Aklımdaki bütün bu sorularla o kutuya odaklanıyorum ve bu bildiğimiz kilitli kutulardan değil, mantığı çok zekice. Büyük disk zamanı, küçük diskse yönü temsil ediyor.
Evet.
Ve çözümü için iki farklı yerden, iki farklı zamanda öğrendiğin bilgileri birleştirmen gerekiyor.
Aynen öyle.
Akademiden öğrendiğin zaman bilgisi, Wei Shichen'e yani günün belirli bir saat dilimi ve Kichi köyünden öğrendiğin o yön bilgisi, güneyin Vermilion kuşu.
Dört sembolden biri.
Doğru.
Bu iki bilgiyi hizaladığında mekanizma çalışıyor.
Kutudan bir tık sesi geliyor ve içinden yargıçın son mesajı çıkıyor. Jinzhou'nun efsanevi büyük kütüphanesinin koordinatları. Bu. Yani bu sadece bir bulmacayı çözmek değil. Sanki geçmişine açılan dev bir kapıyı aralamak gibi bir his.
Burada büyük kütüphanenin ne olduğunu anlamak çok önemli. Yang Yang'ın da söylediği gibi burası öyle raflarında tozlu kitaplar olan bir yer değil.
Değil mi? Kesinlikle değil. Huanglong'un en hassas verilerinin saklandığı, bölgelerle ilgili en doğru, en kapsamlı bilgileri barındıran gizli bir veri merkezi. Adeta bir ulusun hard diski gibi düşün.
Vay canına.
Ve en kritik detay, oraya normalde sadece yargıçlar erişebilir.
Yani yargıç cinsinin beni oraya yönlendirmesi, bu sıradan bir görevden çok daha fazlası. Bana gel bu gizemi çöz demiyor, gel bu ulusun en derin sırlarına eriş diyor. Bu bana duyulan bir güven mi yoksa benimle ilgili planlarının bir parçası mı? İşte orası muamma.
Tam olarak bu senin geçmişinin Jinzhou tarihiyle ne kadar derinden bağlantılı olduğunu ve ne kadar önemli bir figür olduğunu kanıtlıyor. Ve e, tabii böyle bir yere elini kolunu sallayarak giremiyorsun.
Tabii ki hayır. Önce doğru vazoları hareket ettirerek gizli bir geçit açıyorsun. İçerisi ise su basmış devasa bir alan. Ortada da Symphodia adında müzikal bir kontrol paneli var.
Hı hı.
Mesajı da çok şiirsel. Beş tonu toplayıp ahenkle diz, çanlar yolunu aydınlatacak.
Görevin etrafa dağılmış beş antik müzik notasını Yu, Shang, Jue, Ji ve Gong içeren sono diskleri bulmak. Her birini o panele yerleştirdiğinde dev long davulları aktive oluyor, su seviyesi kademe kademe düşüyor.
Ve sudan devasa çanlar yükselerek sana yeni yollar açıyor.
Aynen öyle. Mekanın kendisi dev bir müzik kutusu gibi adeta.
Kesinlikle öyle. Ama bu yolları koruyan Tacit Discord'lar var. Onları yendikten sonra bir şey fark ediyorum. Bu işte bir tuhaflık var.
Evet, işte burası kilit bir an. Karşılaştığın o gardiyanların aslında gerçek olmadığını, dijital simülasyonlar olduğunu anlıyorsun.
Hmm.
Bu bir yandan mekanın ne kadar yüksek teknolojiyle korunduğunu gösteriyor ama diğer yandan senin de iç sesinle fark ettiğin gibi bu kadar önemli bir yer için koruma oldukça zayıf.
Evet, evet. O his çok tuhaf.
Bu his bir şeylerin yanlış olduğu hissini körüklüyor. Sanki yol senin için özellikle temizlenmiş gibi ve o izleniyorum hissi giderek somutlaşıyor.
Son notayı da bulup melodiyi tamamladığımda son kapı açılıyor ve veri tabanına ulaşıyorum. İşte o an Tüm cevapları bulacağımı sandığım an ama beni orada bekleyen yargıç değil.
Değil.
Karşımda sırıtan bir yüz var, Scar. Ve bana diyor ki, yol gösterdiğin için teşekkürler Rover.
Ve o anda her şey açığa çıkıyor. Bu bir tuzak ama sadece Scar'ın kurduğu bir tuzak değil.
Nasıl yani?
Scar ortaya çıktığı anda San Juan'ın buz saldırısı onu olduğu yere donduruyor ve gölgelerin içinden Yargıç Jinxi beliriyor.
Bir saniye, bir saniye burada duralım. Demek ki en başından beri her şey bir plandı. Sadece Scar'ın değil, Yargıç Jinx'in de bir planı varmış.
Aynen öyle.
O an anlıyorum ki ben aslında iki büyük satranç oyuncusunun ortasındaki bir taşım, yem olarak kullanıldım.
Tam olarak bu. Bu, güven meselesini tamamen değiştiriyor. Jinxi'nin sana olan güvenini gösterdiği kadar, senin ne kadar soğukkanlı bir şekilde stratejik bir varlık olarak gördüğünü de ortaya koyuyor.
Evet.
Amaç Scar'ı yakalamaktı evet ve plan işe yaradı ama bu Jinxi'yi ne kadar güvenilir yapıyor, işte o büyük bir soru işareti. Senin hayatını tehlikeye atmaktan hiç çekinmedi.
Bu çok soğukkanlı bir strateji. Scar son bir hamleyle Elysium adında bir portal açıp kaçmaya çalışırken, içgüdüsel olarak hiçbir yere gitmiyorsun diye bağırıp peşinden atlıyorum. Belki de biraz öfkeyle.
Ve kendini Scar ile o portalın içinde birebir bir savaşta buluyorsun. Savaş sırasında Scar sadece fiziksel olarak saldırmıyor, zihinsel olarak da saldırıyor.
Evet, o sözleri.
Gördüklerin her zaman gerçek değildir. Neden onların sana gerçeği anlattığından bu kadar eminsin gibi sözlerle aklına şüphe tohumları ekiyor.
Ama sonunda onu yeniyorum. Jinxi'nin de yardımıyla yakalanıyor ve sorgu odasına götürülüyor. İşte o zaman her şeyin nasıl planlandığını gösteren bir geriye dönüş anı yaşıyoruz. Jinxi ile olan o gizli görüşmemizi hatırlıyoruz.
Evet, o kilit ana dönüyoruz. Güneş saati bulmacasının aslında gizli bir ikinci mesajı vardı.
Nasıl yani?
Kutuyu çözdüğünde sembollerden yayılan ışık başka iki sembolün üzerine gölge düşürüyordu. Kuzeyin kara kaplumbağası ve başka bir zaman dilimi olan Chuşijeni.
Anladım.
Bu, Jinxi ile halka açık olmayan gizli buluşmanın gerçek zamanı ve yeriydi. Çok zekice bir plan.
O buluşmada Jinxi bana her şeyi açıklıyor. Aslında dört temel bilgi öğreniyorum. Birincisi, Jinzhou'nun koruyucu gözcüsü yani Sentinel'ı Jue Fraxidos tarafından kaçırılmış.
Ve bu gözcüler sadece güçlü varlıklar değil, bir bölgenin umudunun ve istikrarının sembolü.
İkincisi, Threnodian tehdidi.
Evet, bunu şöyle düşünmek lazım. Bu varlıklar bildiğimiz canavarlar gibi dışarıdan gelmiyor. Onlar adeta insanlığın ortak korkularının, kabuslarının, en karanlık düşüncelerinin ete kemiğe bürünmüş hali.
Yani insanlık kendi yarattığı bir kabusla savaşıyor.
Kesinlikle.
O yüzden bu kadar büyük bir felaket. Fractsidus bu kabusu uyandırmaya çalışıyor.
Üçüncüsü, benim bu denklemdeki rolüm. Benim Tajet Discord'ları, yani bu kabusun parçalarını emebilme yeteneğim, Huanglong'un kadim kayıtlarındaki efsanevi bir kahramanın gücüleriyle birebir aynı. Jinxi, benim o kahraman olabileceğine inanıyor.
Ve dördüncü, en somut kanıt. Gorges of Spirits'teki o Jue heykeline baktığında hatırladığın anılar, Jinxi'nin Jue ile rezonans kurduğunda gördüğü anılarla tamamen eşleştiğini öğreniyorsun.
Bu bir tesadüf olamaz.
Olamaz. Bu, senin o efsanevi figürü olduğun teorisinin neredeyse kesinleştiren bir delil.
Flashback bitiyor ve günümüze, Scar'ın sorgusuna dönüyoruz. Artık soruları sorma sırası bende. Neden Jue'yi kaçırdın diye soruyorum.
Cevabı çok ideolojik.
Evet, çünkü Juene geleceği tahmin edip düzeltebiliyor. Biz yalanlar üzerine kurulu o geleceği yıkmak istiyoruz.
Neden Threnodianları diriltmek istiyorsun sorusuna verdiği cevap ise daha da korkutucu. Onlar idealimizin anahtarı diyor. Bize gerçek ağıtı yani lamenti getirecekler.
Yani onlar için ağıt bir son değil.
Hayır, yeni bir yaşam formu ve medeniyet için tek yol. Korkunç bir yeniden doğuş gibi.
Ve en kritik soru, benden ne istiyorsun? Scar'ın yanıtı kanımı donduruyor. Senin değerinin farkındayız. Bize katılmanı istiyoruz. Eğer katılmazsan seni yok etmek zorunda kalacağız.
Bu bir tehdit değil, bu bir ultimatom.
Tam her şey çözüldü, düşman yakalandı, plan başarıya ulaştı derken
Scar son ve en zehirli hamlesini yapıyor.
sorgunun sonunda Jinxi'ye yaklaşıyor ve kimsenin duyamayacağı bir şey fısıldıyor. Jinxi'nin o kendinden emin ifadesi bir anda donuk kalıyor. Hayır diyor, olamaz.
Scar'ın iddiası şu, Jue çok uzun zaman önce Jinxi'nin bir gün onunla savaşmak zorunda kalacağını kehanet etmiş.
Bu, bu korkunç bir şey.
İşte bu fısıltı bütün kartların yeniden dağıtılması demek. Jinzhou'nun koruyucusu, rehberi olan bir varlık neden kendi yargıcıyla bir savaş öngörsün ki? Scar bu sözlerle Jinxi'nin dünyasını başına yıkıyor. En güvendiği varlığın gelecekteki düşmanı olabileceği fikrini aklına sokuyor.
Belki de yalan söylüyor.
Belki de ama ektiği şüphe tohumu herhangi bir silahtan daha tehlikeli.
Scar bununla da kalmıyor. Götürülürken bana dönüyor ve sen bizdensin diyor. Kara kuzulardan birisin diyerek bir kart fırlatıyor ve kahkahalar atarak uzaklaşıyor.
Her şey bittikten sonra Jinshi ile yalnız kalıyorsun. O fısıltının şokunu hala atlatamamış, Scar'ın sözlerini doğrulayamayacağını ama ne pahasına olursa olsun Jue'yi bulması gerektiğini söylüyor.
Bu artık Jinshi için bir görev değil, onun için kişisel bir mesele haline geliyor.
Kesinlikle.
Ve bana yeni, gizemli bir organizasyondan bahsediyor. Black Shores, yani kara kıyılar. Sembolleri Black Bloom adında bir çiçek olan bu grup da benimle ilgileniyormuş.
Bir dakika daha.
Evet, Fractsidus bana kara kuzu diyor, Jinshi bana kahraman diyor, şimdi de bu Kara Kıyılar örgütüyle bir bağım çıkıyor. Sanki geçmişim herkesin kendi tarafını çekmeye çalıştığı bir savaş alanı gibi.
Tam da bu. Jinshi sana o Black Bloom çiçeğinin bir fotoğrafını uzatıyor. Ve sen fotoğrafa dokunduğun anda zihninde bir anı parlıyor. O çiçeği gururla taktığın bir an.
Bu, bu ne anlama geliyor?
İşte bu, geçmişinle ilgili bir başka büyük ve beklenmedik ipucu. Seni bir kurtarıcıdan çok belki de bir silaha dönüştürüyor gibi.
Jinshi gitmeden önce Jue'den bana bir mesaj iletiyor. Adeta bir sonraki görevimi veriyor.
Nedir o mesaj?
Uyanan kişiye, yağmur damlaları tersine aktığında Norfolk Barrents'e git ve gece korucularından General Jian'ı ara.
Vay!
Bir gizemi çözdüğümü sanarken kendimi çok daha büyüklerinin içinde buluyorum.
Bir bulmaca kutusuyla başladın ve kendini Jinzhou'nun en derin sırlarının, kadim kehanetlerin ve en az iki belki de üç gizemli örgütün tam ortasında buldun. Kimliğin hakkında artık daha fazla şey biliyorsun. Evet, efsanevi bir kahraman olabilirsin.
Ama
Ama aynı zamanda zihninde çok daha fazla, çok daha tehlikeli sorular var.
şu anda masada iki devasa gizem duruyor. Birincisi, Jue'nin gerçek rolü. Scar'ın o kehaneti doğru mu? Jinjio'yu koruması gereken varlık gelecekte bir tehdide mi dönüşecek? Jinshi ile arasındaki o kaçınılmaz savaş ne anlama geliyor?
Bu, Jinzhou'nun geleceği için en büyük tehdit olabilir.
İkincisi ise benim kişisel labirentim. Yıkım getirmek isteyen Fractsidus seni kendilerinden biri olarak görüyor. Amaçları belirsiz olan o gizemli Black Shores örgütüyle bir bağlantın var. Ve Jinzhou'nun lideri Jinhee ise
Seni efsanevi bir kurtarıcı olarak görüyor ama seni bir piyon gibi kullanmaktan da çekinmiyor.
geçmişte bir kahraman mıydım, bir kara kuzu mu, yoksa bambaşka bir şey mi?
Aynen.
Jinhee, Jue'yi bulmak için yola çıktı. Ama düşün bir an, Jue gerçekten kaçırıldı mı? Yoksa kendi isteğiyle mi ortadan kayboldu?
Hmm, ilginç bir teori.
Belki de kehanet edilen o savaştan kaçmak ya da tam tersine onu başlatmak için kendi planını uyguluyordur. Ve eğer Jinzhou'nun en büyük koruyucusu bile güvenilmezse sen kime güvenebilirsin?